Sen tutamıyorsun ya. Evet annem gidiyor kardeşler. <laughs> Gel de gel de. Gelin de. Gel de. Gel de kızım. Gel de kızım gel de. Gitmeyin. Beni bekleyin de. Kızım benim. Yavaş, yavaş anneciğim. Çok yavaş anneciğim. Yavaş. Yavaş. Öpücük at annene. Anneni seviyorsan alkışlar mısın bir tanem? Sen, sana bir soru soracağım. Anneni seviyorsan alkışla. Gitmeyin diyor. Gel de o zaman gel de bekle beni de. Koşma, dikkat et. Dikkat et yavaş anneciğim, çok yavaş. Yavaş kızım, öne doğru gitme yavaş. Yorulacaksın ama yavaş. Yavaş. Baba nerede? Bab. Bab. Yavaş.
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 Yavaş. Heyecan yapma.
Oralarda elektrik vardır ama. Belki sökmüşlerdir ama bilmiyorum.
Düşeceksin oğlum.
Hoppa. <laughs> Çok iyiydi. Aferin sana. El salla.
The earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
Gel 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 yap baba. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Oh, whispering pines, sing me your tune.
Oo. Babaya bak. Selam. Dönelim dönelim dönelim.
Caught in the rhythm of the stars and the moon.
Lay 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 lay.
Teach me the language of
Noel Baba. Bak bakalım Noel Baba'yı bulabilecek misin?
Noel Baba nerede?
Nerede Noel Baba?
Hadi gel. Göster bize onu.
linger on the breath of
El sallamaya bile başladı.
Göster bize nerede Noel Baba? Görüyor musun Noel Baba'yı?
Evet, Noel Baba'yı gördün. Aferin sana bebek.
Göster bize onu.
Hadi git Noel Baba'nın yanına kadar git. Git ayağına sarıl anneciğim babanın.
Noel Baba'ya git, öpücük at, ayağına sarıldı. Hadi.
Hadi. Noel Baba bana ne hediyeler getireceksin de. Noel Baba.
mountains crown,
Aa kızım Noel Baba'yı buldun.
rivers whisper truth
Sezgi Özüm Noel Baba'yı buldun. Çok tatlısın. Selam. Kızım Noel Baba'nın yanına git anneciğim. Çık bacağına sarıl. Çık bacağına sarıl. Yukarı çık. Çık yukarıya.